Selin Ciğerci yeni arabasına servet ödedi. on üç milyon T L'ye otomobil aldı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Kozmetik markası kuran ve kazancını kendine harcayan Selin Ciğerci, geçtiğimiz sene beş milyon T L'ye aldığı aracını yeniledi. Ciğerci, Türkiye'de sadece bir tane bulunan yeni arabası için on üç milyon T L ödediği öğrenildi. Geçtiğimiz Eylül ayında Gökhan Çıra ile boşanan Selin Ciğerci, bu sefer de lüks harcamalarıyla adından söz ettiriyor. Fenomen olduktan sonra kozmetik markası kurarak güzellik merkezleri açan Ciğerci, yeni arabası için de kesenin ağzını açtı. Habertürk'te yer alan habere göre, geçtiğimiz yıl beş milyon T L değerinde bir Rolls-Royce satın alan Ciğerci, otomobilini yeniledi. Ciğerci, bu kez Rolls-Royce model aracı için on üç milyon T L ödedi. Ünlü isim, Türkiye'de sadece bir adet olan aracını özel olarak tasarlattı. Şöhretini ticarete döken Selin Ciğerci, geçtiğimiz aylarda sekiz milyon T L vergi ödeyerek adından söz ettirmişti. Arabalara olan tutkusuyla bilinen Selin Ciğerci, dört virgül dört milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından lüks araçlarını paylaşmayı da ihmal etmiyor. Her anını takipçileriyle paylaşan Ciğerci, birbirinden lüks araçlarının önünde de pozlar veriyor. İşte o pozlardan bazıları.